Ben patlattım mı abi? Kameradakiler şahit. Ben karışmam.
Erdem bu senin için Erdem.
Gelin şu camdan geçelim.
Hadi.
<laughs>
Bekliyorum. O camdakini vurman lazım. Vuram adam kollu. Çat diye indiriverir elim valla. Seni uyardım bak. Beni selektörle şaşırtmaya çalışıyor mısık.
O bende.
Mısık bak. Kendi ölüm uğruna öleceksin. Gördük.
Bir saat ya
Seyrediyoruz. Çat diye vuruverir elim Allah. Seni uyardım. Seni uyardım.
Bunu alacağım ya.
<laughs> Ya bırak alacağım. Sonra biz bitirelim de mısık kazanalım şeyini de. Bir dakika, tuzak yapalım. Vurmayın vurmayın. Bombayı kurun, tuzak yapalım ona.
Arkalıyorum.
Karanlık.
Abi bombayı adam
<laughs> Adam baka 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 baka.
adamla bakışa bakışa bomba kuruyorum. Tamam bırakın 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 bombayı. Abi ya. Ne güzel bomba tuzağı yapacaktım ona. Neyse. Selam arkadaşlar, ben Emir Erdem Özkök. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar ekiple beraber rekabetçi oynuyoruz. Ekip hoş geldiniz. Ekip hoş bulduk. Okey, ben sniper'ım, burada mid kesiyorum. Ee, mid kesiyorum, mid kesiyorum. Ee, mid tamam, A'dasınız.
Ben A'dayım evet.
Bir tane daha gitsin.
B'deyim.
Tamam, B sende. Ee, Army sen de B tarafına gideceksin büyük ihtimal.
Army karanlık mı keseceksin kanka?
Uzun kesiyorum ben.
B yok şu anda. B hiç görmedim. Mid gördüm.
Kırık yolu yedi, kırık yolu geldi.
İki tane mid var. Birisi rushlıyor, birisi sniper.
Tamir yanı var.
Bana birisi yardıma gelebilir mi? Hadi be. İki tane mid var ya. Sıkıştım.
A geçiyorum.
Tahtadan geliyor sanki. Çok iyisiniz be.
Ben A plantteyim, yerimi aldım.
Yardıma geleyim mi?
Tamam, şu an
Orası boş gözüküyor ama bakalım.
Ben de
Tamir yanı gelin. Sıkıştırın.
tamir yerine arkasında dolaşsın biriniz. Aynen.
Geliyor, Army attı orada.
Çok iyisin be. Helal. Çok iyi, çok iyi. Nice.
Çok iyisiniz beyler.
Tamam, bir sıfır arkadaşlar. E, bu arada klan maçları, şey, rekabet videoları gelecek. Ekiple beraber rekabet atan dedik. En iyisi buydu. E, bence güzel oldu. E, nice. Bir tane B vurdum. Bir tane B geçti.
Karanlık iki kere.
Ay mid var ya. Mid B tarafı kırıkta var. Bir tane kırık, bir tane B geçti.
B'ye sıkı tutun.
Karanlık bir düştü bir var.
İki tane karanlık gördüm ben.
Tamam, B yapacak bunlar.
Mıstık sen A'da kal.
Mıstık.
Alo geldim.
Şeye geç. B'deler adamlar. Kuruyor birisi. Mid'de kanka. Ha mid'de.
Bu nasıl gördü ya?
O aradan kesiliyor ya kanka. Ben de kesiyorum o aradan bazen. Bir tanesi B kırık tarafındaydı. Kırıkta. Aa mid'de de varmış. Lan bu adamlar çok dağınık oynuyor. Kırıktaki adam geçmiş şeye. Tamam sorry benim yanlış infom.
Alırız ya.
Tamam sorry sorry benim yanlış infom. Alacağız, alırız alırız. Bir tane B gördüm. İki tane B.
Mit var.
Mid vurmam lazım bu sefer.
Onu vursam bizde kanka.
Mid köprü geçince B. B.
Ay kötü öldüm ya. Bir tane mid. İki tane B. Tahtadan geldi birisi. Çok iyi. Karanlıkta var. Bir tane daha karanlık var. Bir tane daha karanlık var. İki tane karanlık var. Karanlık. Aynen nice.
Yapma abi. Helal.
Helal helal çok güzel. Nice.
O pingim çok ya.
Senin pingin evet ya sıkıntı ama taşıyorsun gene helal. Ben şu midi ölmekten bıktım. Mıstık sen midi. Yok tamam oradan.
Helalsin. Helal. Mit vurdun kanka helal.
Aa bir tane B tarafında var gene. Camdan vurdu beni.
Tamam. Diğer tamir yani.
Bir tane basesinde var. Sol tarafta. Mıstık.
Merdiven at.
Valla tam solunda aynen burada bir yerde öldü zaten.
Helal. Info.
Info şu anlık yok. Çok iyisiniz be. Çapraz ateşi aldınız resmen.
Ve başkan.
Aynen.
Videodayız. <clears throat> Bir tane B vurdum cam.
Kırık yolu göremedim ama.
Mid vurdum bir tane de.
A F K var bir tane.
Tamam. Bir tane mid var. Kırıktan çıkıp vurabilirsin mid'i. Kırıktaki vur, vursanız da mid'i şu. Bana bakıyor şu an. Vurun onu. Paketleyin onu. Charge'layın. Paketleyin. İşte o kadar. O da A F K'ydı herhalde büyük ihtimalle. Dikkat.
A F K.
Bu A F K değil.
A F K'yı vurmayı çok severiz kanka biz.
Nasıl nasıl gidiyorlar yam yam gibiler.
A F K öldü.
Army benim aklımı alıyorsun öyle. Çok iyi, nice.
Helal.
Ama karşı takım dört kişi kaldı ya. Neyse, yapacak bir şey yok.
Yok kanka.
Ben tekrar şöyle bir keseyim. Hadi bebek. B yok gibi bu el.
A A.
Dönüyorum.
A kanka. Tamir yanı biri atladı plante.
Plantta var mı adam? Zaten bizim adamlar paramparça. Oo.
Kaç saniye sürdü kanka ya?
Çok hızlı bitiriyorsunuz ama dört kişiler adamlar. Çıkarlar şimdi büyük ihtimal. Bak kaç ildir şöyle keyifli video olduk, adamlar çıkmaya başladı, evet. İki tane B gördüm. Açılıyor, dikkat et.
Tamam. Hadi be. Karanlık A W P.
Üç tane B oldu ha.
L var, L var. L geldi.
Gir der.
Ah be. Zoom shot yapamadım.
Alır mıstık ya.
Alır alır.
Helal.
Sniper olabilir.
Bak git sessizce şeyden arka bak. Heh, oradan git sessizce.
Solunda.
Çöpte.
Aynen.
Çöpte. Aynen öyle.
Zaman oyna istersen.
Neyse olsun, helal helal, no problem. Ya en azından keyifli oluyor. Adamlar el alsın iki üç el ya.
Aynen öyle.
<clears throat> Ben midi kes. B'ye saymıyorum bu sefer, dikkat edin.
iki B. Saydım ben iki B.
Okey.
Uzunu ben. Bir tane var sniper. Vurdum onu altı.
Bir tane daha B geçiyor. Kırık tarafına geliyordu, indirdim. Sonradan B tarafında mı?
Aslında <laughs> oğlum yam yam gibi bırakın adamı, bir nefes alsın lan. Güzel güzel, nice ya. İyi, iyi yani.
Hı hı.
Neredeyse ölüyordum ha.
Karşı takımda bir kişi çıktığı için bir kill boş işte.
Bir B.
Okey.
Karanlık
Bir tane de camların önünde var.
Aynen. Base'inde var camların.
Bir tane daha var aynen.
yeşil yeşil. Karanlık yeşil.
Nerede?
Sen rahat ol, ben onu...
Karanlık.
Karanlık mı? Okey. Ben arkalıyorum, siz sıkıştırın.
Karanlık yeşil. Yeşil çöp.
Çöpte karanlık çöp.
Çöpte mi?
Aynen aynen karanlık.
Yapıldı.
Yeşil çöp kanki sağ, solunda.
Karanlık. B plan plan.
Plant de mi? Okey. Kuruyor kuruyor.
Vurmuyor şu an. Eski abi. Helal.
Çok iyisin lan.
Helal be.
Sen rahat ol. Biz onu bak gülücük attık ona.
Hı hı.
Eyvallah. <clears throat> Paketleme yapıyoruz diyoruz.
Ee yaptık ona.
Paket. Ya ben daha yeniyim.
Ya.
Kar doksan sekizi
Seri B mi yapalım?
seri A mı yapalım? Ben A'ya gidiyorum genelde de.
Aa,
Çünkü B pencereden ölmekten bıktım. Bak mesela örnek bir.
aynen.
A şeklinde görüldüğü gibi sayın seyirciler.
Oo, adam oyuncu çıktı. Kırık alt. Adamların ikisi mid merdivene geçti.
Tamam, A'ya kurayım mı ben?
Kanka merdiven. Phoenix merdiven.
Tamam.
Sen iki yaptın onu. Orada mı lan? Ay! Ben orada bana bak bana baktığını bilmiyordum ya.
Aynen.
İyiydi iyi.
Şey yapacaktım ondan. Makara geçecektim şey.
B mi nere?
Adam sana C E yaptı.
A'dan B'ye gidelim o zaman, B'ye rushlayacaksak. Çünkü ben camdan vurulmaktan bıktım. Smoke da işlemiyor orada. Siz, siz şey varmış. Bak onu vurdum camdan vuranı. Senin için bak intikamını aldım.
Önden aşağı.
Tamam bir dakika. C beşte tuzak yapabilir miyim?
Yap.
Bombayı kuralım, tu- tuzak yapacağım, tuzak. Ama mıstık neyse, helal helal, tamam, no problem.
Tamam yap.
Tuzak yapacaktım ben ona ya. Bombayı çözecek, çat diye patlatacaktım.
Karanlık rushlıyorum.
Tamam hadi o taraf.
Tamam.
İnşallah pencereden yemezsiniz.
B'ye geçelim.
Bir tane vururuz. Mıstık güzel geçiyorsun.
Lan bu adam niye çıkmıyor?
Sana dedim. Seni uyardım. Adam vuruyor dedim. Çünkü
Hayır orası çıkmış, ben orada bilmiyordum onu.
o çıkıyor, şu üste çıkıyor. Bak hala orada, gördün mü? Bak birisi vurdu onu.
Bilmem.
Şunun üstüne çıkıyorlar. Şuraya pusuyorlar. Bir dakika, tuzak yapalım. Vurmayın vurmayın. Bombayı kurun, tuzak yapalım ona.
Arkalıyorum.
Karanlık.
Abi bombayı adam
Adam baka baka bonga bakıyor.
adamla bakışa bakışa bomba kuruyorum. Tamam bırakın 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 bombayı. Abi ya ne güzel bomba tuzağı yapacaktım ona. Neyse helal diyelim. Aa bitmemiş son el.
Tamam boş ver.
Bu el yapalım bak abi. Bu el yapmak istiyorum.
Tamam bir, o zaman killeri
Bir tanesini.
Seri bek.
almayalım, gel girelim direkt.
Kanka bir tanesini bırakın aynen.
Ben A'ya giriyorum. A'ya A'ya. Heh.
Ya
<laughs> Seni uyardım, oradan vuruyor adam. Ben çünkü pencereden çok avladığım oluyor.
bir daha pencereden geçmeyeceğim.
E, ben seni uyardım. Oo mis mis.
Oha.
Sizi uyarıyorum di- diyorum. Dinlemiyorsunuz ki.
Şimdi vuracağım pencereyi, izleyin.
Pencereyi zor.
Adamlar bize selektör yaptı lan.
Adamda kol varsa vurur seni. Kur bombayı.
Ya ben anlatmayacağım.
Bir dakika mıstık mıstık kur kur çabuk çabuk. Çabuk kur çabuk kur.
Kaç kaç kanka kaç.
Bak.
Kanka direkt git bizim base'e.
Ne olur.
Direkt bizim base'e. Geliyor çabuk git git git. Helal.
Öldüm ben.
Kaç saklan oraya. Yok. Ses yapma. Aynen.
Girdi, bekle.
Ses kasın.
Bekle. Bekle. Çözüyor.
<laughs> Ay.
Helal. <laughs>
Yapacak bir şey yok ya. Ben onu makara olsun diye zaten amacımız makaraydı.
Nasıl ama.
Patlatın C beş patlat.
Ben patlattım mı abi? Kameradakiler şahit. Ben karışmam.
Erdem bu senin için Erdem.
Gelin şu camdan geçelim.
Hadi. Bekliyorum. O camdakini vurman lazım. Vuram adam kollu. Çat diye indiriverir elim valla. Seni uyardım bak. Beni selektörle şaşırtmaya çalışıyor mısık.
O bende.
Mısık bak. Kendi ölüm uğruna öleceksin. Gördük.
Bir saat altı.
Seyrediyoruz. Çat diye vuruverir elim Allah. Seni uyardım. Seni uyardım.
Bunu alacağım ya.
<laughs> Ya bırak alacağım. Sonra biz bitirelim de mıstık kazanalım şeyini de. Rahat olsun elimiz.
Bunu kazanmayın, alacağım ben.
Bırakalım mı eli?
Yok ya, almayayım o zaman.
Tamam. Ben bir C beş tuzağı yapayım tekrardan.
Herkes tabanca oynasın.
Topuk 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 topuk. No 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 no. Hayır. Kırıkta. Aa, geliyor. Bir tanesi kırık, kesin bilgi. Mıstık. Zaten vurdu galiba. Vuramadım mı? Vuramadı.
Sniper.
Birisi merdivenlerde.
Oha.
Ya. Sen kime sıkıyorsun öyle? Çat diye çıkardı. Çok iyi.
Helal lan.
İyi izleyin.
Kendini patlattı bu. Ha, bitsin dedi. Ben dedim benim C beşe mi patladı herhalde.
Adama bak ya.
Güz- Güzel maçtı.
Ama ben ya vuracaktım oradan.
Ee, ekibe teşekkür ediyorum. Ee, arkadaşlar yarın saat on sekiz sıfır sıfırda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.